Arkadaşlar. Arkadaşlar şurada 5. Oha. Arkadaşlar fark etmiyorsunuz ama şurada 5 TL 5 TL yazıyor. Arkadaşlar görmüyorsunuz ama şu yıldızın orada arkadaşlar görüyorsunuz. Şurada 5 var. Arkadaşlar bakın. Şuradaki 5. Arkadaşlar bakın. Şuradaki 5 görüyorsunuz. Videoyu durdurup bir de şuradaki videoyu geri sarıp videoya geri geleceğim. Hepinize merhaba ve şimdi görüşürüz ve birazdan video başlayacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Paranın değeri yazıyor. 5 lira 5 yazıyor. Mesela 20 lirada hop 20 yazıyor.
Şu 5. Bir de şuradaki 5.
Bakın buradaki yıldızda da hop 20 TL, 20 TL, 20 TL, 20 TL. Paranın sahte olup olmadığını nasıl anlarım? Dolandırıcıların en büyük kabusu paralardaki emniyet şeridi. Nasıl yani? Emniyet şeridi mi var paralarda diyebilirsiniz. Evet var. Normalde baktığınızda emniyet şeridini görmeniz imkansız. Fakat ışığa tuttuğunuzda kesintisiz bir hat olarak gözükür. Siyah bir emniyet şeridi. Bu çoğu sahte parada yok.
Arkadaşlar durun, şu para gerçek mi değil mi diye bakıp geleceğim.
Olsa bile kolay kolay